İyi akşamlar arkadaşlar. Hepiniz yayına hoş geldiniz. Bugün az da olsa kapanıştan sonra keyifler yerine gelmiştir inşallah. Bugün Borsa İstanbul yaklaşık %7.87 kapanışla, artışla günü kapattı. Şimdi arkadaşlar gelelim şimdi grafiklerimizi incelemeye. Önce Borsa İstanbul'u ele alacağım. Daha sonra güzel kar marjı yakaladığımız iki tane hisseyi ve kırılım gerçekleşen hisseleri ve dipten dönen hisseleri alacağım bugün sizlere arkadaşlar. Gelin şimdi Borsa İstanbul'u ele alalım. Öncelikle dolar bazlı grafiğimize bakalım. Önceki yayınlarda bahsetmiştim arkadaşlar. Yaklaşık şuralarda 235 dolar üzerine atmamız gerektiğini bu dolar bazlı grafikte belirtmiştim sizlere. Bugün günü 248 dolarla kapattı Borsa İstanbul ve şu yükselen trendin üzerine attı. Bu haftalık grafik. Günlükte de inceleyecek olursak, günlükte de gördüğünüz üzere arkadaşlar kırılım gerçekleşti, üzerinde kapanış yaptı. Bundan sonra da bu seviyeler ve üzerinde kapatmasını bekleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi normal olarak Borsa İstanbul'u incelersek, şöyle gelin inceleyelim arkadaşlar. Pardon. Haftalık bazda da yine normal olarak incelersek Borsa İstanbul için sizlere şu 4600 seviyesinin öneminden bahsetmiştim ve şu kanalın orta bandının üzerine atmamız gerektiğinden bahsetmiştim. Ve aşağıdan 4305'ten tepki aldığını ve buradan yükseliş yaşadığından bahsetmiştim. Haftalık bazda bu grafik. Bunu günlük olarak ele alacak olursak şöyle şurada da bakın milimetrik çalıştığından da bahsetmiştim. 4305 seviyeleri şurada Fibonacci seviyesinden dönüş yaptıktan sonra yatayda bir süre gitti. Orta direnci kırmayı denedi. Sonra 3 gün burayı kırmayı denedi ve en sonunda bugün kırdı. Ve gayet güzel yerde 4848 seviyelerinden kapattı. Ve tabii bu artışla birlikte bugün çoğu hisse de borsada tavan oldu. Güzel artışlar gerçekleşti arkadaşlar. Şimdi gelin diğer hisselerimizi ele alalım. Şimdi arkadaşlar Koç Holding'i ben geçen yayında bahsetmiştim size. Sanıyorum 8 Mayıs'tı. Bugün 11 Mayıs. Evet, 8 Mayıs arkadaşlar. Biliyorsunuz Twitter hesabımdan da grafikleri paylaşıyorum. Daha önce de söylemiştim. Şimdi gelin arkadaşlar 8 Mayıs'taki paylaştığım yere bakalım. Evet. Yükselen trendin üzerine atmaya çalışıyor. 78 TL üzeri kapanışlarda yönünü yukarı çevirir demişim. Tweet atmışım size ve o zaman 75.70'miş. Aşağıdaki kutudan tepki aldığından da bahsetmiştim arkadaşlar size.
78 TL'yi burada üzeri kapanışları baz aldığım için fiyatı da ona göre baz alarak tweette bahsettim. Şimdi 78 TL bugünkü son attığım tweette ise 78 TL üzeri kapanışlarda yönünü yukarı çevireceğinden bahsetmiştim. Şu anda fiyatı 96.60 arkadaşlar. Yani 78 TL kapanışa göre baz alırsak 3 günde yaklaşık %24 kar getirdi. Yani gördüğünüz üzere benim paylaştığımda 78, 77 küsürdü. Pardon 75 küsürdü. Şu anda kapanış 96.60. Yaklaşık %24'lük bir kar marjı sağladı. Alan arkadaşlara hayırlı olsun, bereketli olsun diyelim arkadaşlar. Bu şekilde sosyal medyada da paylaşacağımı, Twitter'da, Instagram'da bu grafiklerin güncel halini paylaşacağımı size yayında belirtmiştim. Şimdi arkadaşlar diğer hissemize gelelim. Şimdi Ülker hissesini de 9 Mayıs'ta paylaşmıştım sizlere arkadaşlar. Ve şu an güncel olarak 35.64 fiyatında Ülker. Gelin Twitter'da bakalım beraber. Evet, 9 Mayıs'ta arkadaşlar attığım tweette, hatta şöyle açayım. 29.96 seviyelerindeymiş. Şurada kutudan döndüğünden de yayında bahsetmiştim ben size. Kutu üzerinde düşen trend kırılımıyla birlikte 2 gündür çıkışını sürdürüyor. Öncelikli olarak yükselen trend 31.60 seviyelerine çıkmayı deneyecektir. Yani şu bölgedeki yükselen trend ve buradan tepki aldığından ve düşen trend kırılımından özellikle bahsettim arkadaşlar şurada. Gelin bakalım şu an son durumu nasıl? Şu an bugün 35.64 arkadaşlar. Bakın üstteki kutuya da hatta gelmiş, dayanmış. 9 Mayıs'taki düşen trend kırılımında 29.96 TL'ydi. Bugün 35.64 TL'den kapanış yaptı. 2 günde yaklaşık %20 kar getirdi. Şova devam arkadaşlar. Alan arkadaşlara da bereketli olsun. Yani daha önceki yayınlarda da bahsetmiştim. Böyle düşüşler olacaktır. Böyle düşüşler olduğu zaman sakın panik yapmayın. İhtiyacınız olmayan parayla işlem yapın. Ve güzel günlerde bu tarz hani kazanımlar elde edeceğimizi ve tarama hisseleri, düşen trend kırılımlarını ben sizlere yeni hisseleri paylaşacağımdan bahsetmiştim. Yani bu iki hissede birisi %24, birisi %20 kar getirdi. Bereketli olsun alan arkadaşlar. Yani bunu da Twitter'da da tweet attım, paylaştım sizlere. Şimdi gelin öbür grafiklerimize devam edelim. Şimdi Kozal'ı ele alacağız arkadaşlar. Kozal, şu kutudan bahsetmiştim. Daha önceki yayınımda da Kozal'ı ele aldım. Şimdi şu kutunun öneminden bahsetmiştim. FTR bölgesi olduğundan bahsetmiştim. 15-19, 16-38 seviyeleri olduğundan bahsetmiştim arkadaşlar. Bu kutu çok güzel çalıştı. Burada bir 5-6 gün bu kutudan tepki alarak ve en sonunda kutu üzerinde kapanışını da yaptı. %5'likte bugün bir artış sağladı.
Ve arkadaşlar takip edeceğimiz Kozal'da şu flamadan bahsetmiştim. Üst direnç. Şurada bir gerçi kırılım gerçekleşti. Sonra borsanın düşüşüyle bu kırılım sekteye uğradı ve Kozal'da çok fazla düşüş sağladı endeksin düşmesiyle. Ve şu an takip edeceğimiz nokta 18.79 üzeri kapanış gelmesi. 18.79 üzeri kapanışlar geldikten sonra da grafikte gördüğünüz üzere Fibonacci direnç seviyeleri var. İsteyen arkadaşlar oralardan kar marjını alabilir. 20.44 birinci direnç seviyesi, 23.12 diğer direnç, 26.44 diğer direnç seviyesi. Aşağıda da destek seviyelerimiz 16.38, 15.19. Yani takip edeceğiniz nokta 18.79 arkadaşlar. Şimdi diğer hissemize geçelim. Şimdi Sasa'yı ele alacak olursak arkadaşlar, Sasa'da bir yükselen trendimiz var, bir düşen trendimiz var. Daha önce Sasa'da bu iki kutu arasında düşen trend kırılımını gerçekleştirmişti. Fakat Sasa'da diğer hisselerde olduğu gibi endeks düşüşünden sonra tekrardan bu düşen trendin altına sarkmıştı. Ve ben şu kutudan dönüş bekliyordum arkadaşlar. Bu kutu da alıcıların satıcıların olduğu güçlü bir destek bölgesi. Hatta 88.95'e düşüş sağlasaydı buradan da ben hani bir alım düşünüyordum. Fakat buraya gelmeden yaklaşık olarak 89.65 seviyesinden bir dönüş sağladı ve bugün de günü %5.87 artışla tamamladı. Şimdi Sasa'da takip edeceğimiz nokta 100.6 yükselen trend. Onun üzerine atmasını bekleyeceğiz öncelikle. Fakat Sasa'da bir sıkışıklık devam ediyor. Bu üçgen kırılmak üzere. Bu üçgen yarın direkt kırılıp yukarıda kırabilir bu üçgeni. Biraz burada oyalanabilir aşağı yukarı. Ondan sonra da kırabilir. Şimdi Sasa'da takip edeceğimiz nokta bu. Dediğim gibi 100.6. Kırılım gerçekleştikten sonra Sasa'nın yukarıdaki direnci, üstteki FTR bölgesi 123.5-130 aralığı arkadaşlar. Sasa ile ilgili söyleyeceklerim bunlar. Destek seviyeleri 88.95, 81.80. Şimdi gübre fabrikaları hissesini ilk kez bu yayında ele alıyorum. Takip ediyordum ben arkadaşlar. Gübre fabrikaları da bayağı bir düşüş sağlamıştı. Şimdi bakın arkadaşlar, aşağıda iki tane destek kutusu. Bu yayınları bir taraftan da eğitici olması için ben elimden geleni sizlere yapıyorum. Bir taraftan da anlatmaya çalışıyorum. Hem bu işi öğrenin hem de buradan kar sağlayın diye arkadaşlar. Yani şu aşağıda bir kutu çizmiştim ben, destek bölgesi. Alıcı satıcıların olduğu bir kutu. Bakın daha önce geldi. Bu kutu çok güzel, muazzam çalıştı. Buradan tepkisini aldı. Ondan sonra çıkış sağladı. Yukarıda da bir yine bu şekilde bir destek bölgemiz vardı arkadaşlar. Daha sonra geldi buradan tepki aldı. Geldi tekrar tepki aldı. Sonra çıkış sağladı. Sonra endeks düşüşüyle düştü. Geldi bir daha tepki aldı gördüğünüz üzere arkadaşlar. Şimdi burada da gübre fabrikalarında düşen trend kırılımı oldu. Yani şöyle grafiği daha büyük bazda ele alacak olursak Kırılımını gerçekleştirdi. Onaya da geldi. Daha sonrasında yine çıkış sağladı. Fibonacci direnci olduğundan çıkış sonrasında biraz iğne attı, geri çekildi. Daha sonrasında Fibonacci üzerinde de kapanışını sağladı. Aynı zamanda düşen trend kırılımı da gerçekleşti. Ve gübre fabrikalarının grafiği çok güzel yerde. Almak isteyen arkadaşlar olursa buradan takip edebilirler. Stop noktaları 219 birinci stop. Daha sonrasında da 210 seviyesi arkadaşlar. Gübre fabrikaları dediğim gibi grafiğini beğendiğim şirketlerden biri, kırılım da gerçekleşti. Şimdi diğer kırılım gerçekleşen hisselere ele alacağım arkadaşlar sizlere. Şimdi Tüpraş hissesinden bahsedecek olursak, Tüpraş'ta da şu bölgede güzel bir FTR'miz vardı. O FTR bölgesi bakın ne güzel bir şekilde çalıştı. Ve burada bir 5-6 gün boyunca buralarda yatayda akümüle oldu. İniş çıkış sağladı arkadaşlar. Ve en son şurada bir düşen trendimiz var. Düşen trendin kırılımıyla yukarısına attı. Düşen trend üzerine attı arkadaşlar. Fibonacci seviyeleri de burada gayet güzel çalıştı. Ondan da bahsetmek istiyorum sizlere. Bakın şurada ne güzel, yani Fibonacci 0.618 önemli bir destek noktası zaten 73.20. Şurada çok güzel çalıştı. Daha sonrasında keza şu üst seviye çok güzel çalıştı. Burada bir düşüş bitti. Tekrar yukarı attı. Geldi yine 0.618 şurada güzel çalıştı. 73.20 seviyesi. Daha sonra bakın şu FTR bölgesi altından döndü dedim ya arkadaşlar. Burada da keza 64.65 burada da çok güzel çalıştı. Ve kırılımı gerçekleştirdi. Bundan sonra direnç seviyeleri 73.20 birinci direnç, 76.95 diğer direnç, 80.20 diğer direnç arkadaşlar. Aşağıda destek seviyeleri de 67.95, 64.55 ve 61 seviyeleri. Yani Tüpraş'ta kırılımını gerçekleştiren izlediğim hisselerden bir tanesi. Şimdi daha önce yayında da ele almıştım. Oyak Çimento fakat yani şu yükselen trendini aşağı kırmıştı. Oyak Çimento'yu da inceleyecek olursak, Oyak Çimento'da da alıcı satıcıların olduğu yaklaşık bir 6 günlük bir süreç var. Bu bölge çok güzel. Bundan sonra destek görecektir arkadaşlar. Bu bölgede güzel akümüle oldu. Ve bu bölgenin bundan sonra şu yeşil kutumuzun bundan sonra güzel çalışacağını düşünüyorum ben şahsen kendi kanaatıma göre. Ve şurada da bir düşen trend kırılımı oldu. Hem düşen trend kırılımı gerçekleşti hem de yükselen trend üzerine attı. Oyak Çimento'da grafiğini beğendiğim diğer hisselerden bir tanesi. Bundan sonra direnç seviyeleri, Fibonacci seviyeleri 33 seviyesi, 36 seviyesi, 39.90, 40 diyebiliriz, 42.90. Bu seviyeler aşağıda da destek noktalarımız 29.68, 27.76 ve 27 seviyesi. Oyak Çimento'da kırılım gerçekleştiren diğer beğendiğim hisselerden.
Takip ettiğim hisselerden daha doğrusu öyle söyleyeyim. Şimdi Oyak Yatırım'ı da daha önce ele almıştım. Fakat Oyak Yatırım'da daha önce bir fake, daha doğrusu iki kere fake bir çıkış oldu. Bakın şurada bir fake çıktı, geldi, satış yedi. Daha sonrasında şurada yine çıktı, satış yedi. Ve şu an üçüncü kez bu direnç bölgesini, düşen trendi kırdı ve bundan sonra yani yükselişin devam edeceğini düşünüyorum ben. Aynı zamanda şurada bir seviyeler, Fibonacci seviyesi var arkadaşlar. Şu an tam o seviyelerde kapanış sağladı. Bu da düşen trend kırılımını, Oyak Yatırım'da düşen trend kırılımını gerçekleştiren, takibe aldığım, izlediğim hisselerden birisi. Grafikte de direnç destek değerleri var. Şimdi arkadaşlar diğer hisseye gelecek olursak. Şimdi grafik, teknik ne kadar güzel çalıştı. Ona en güzel örnek olan hisselerden bir tanesi şu anda Ayen Enerji arkadaşlar. Ayen Enerji'de şöyle bir kanalımız vardı. Bu kanalın daha önce çalıştığında, daha önce yayında da bahsetmiştim ve aşağıda da şöyle bir kanal var. Bakın arkadaşlar bugün nereden dönüş sağlıyor? Bugün daha önce şuradan gelen birinci temas, ikinci temas, 3, 4, 5 ve 6. temastan sonra bugün buradan bir tepki aldı ve %4 çıkışla günü kapattı. Ve buradan da endeks hani çok aşırı bazda satış yemezse ve yatay ve üzerinde seyrederse buradan da yukarı doğru bir çıkış bekliyorum ben. Yani kar marjını da hesaplayacak olursak burada, pardon arkadaşlar. Yani şu üst dirence kadar %45'lik bir kar marjı sunabilir. 29.08 seviyelerine kadar şu an 19.62'de. Ayen'le ilgili Fibonacci direnç destek seviyeleri de 21-24 bir direnç, 26 diğer direnç, 30 diğer direnç, 33 sonraki direnç. Aşağıda destek seviyeleri de 17.25, daha sonrasında şu 13.53 seviyeleri arkadaşlar. Yani Ayen'le ilgili söyleyeceğim de bunlar. Şimdi diğer hissemize geçelim. İMAS Makine. İMAS Makine'ye de arkadaşlar daha önce keza bir kere ele almıştım yayında. O zaman bu taban serisi devam ediyordu. Soran arkadaşlar vardı. İMAS Makine de biliyorsunuz bedelsiz bölünme sürecine girdi. Bedelsiz bölünmeden sonra da aşırı bir şekilde satış yedi arkadaşlar. 8-10 gün yaklaşık taban gitti. Yani şuradan mesela şunlar hepsi bir tabanı simgeliyor. Ve en son fiyatın döndüğü yere ve şu Fibonacci seviyelerin çalıştığı yere göre güzel bir Fibonacci destek direnç seviyesi çizdim sizler için. Yani içeride olan arkadaşlar olur, almayı düşünen arkadaşlar olur. Çok güzel bir Referans olacağını düşünüyorum bu Fibonacci seviyelerin. Bakın arkadaşlar, o kadar muazzam ve o kadar güzel çalıştı ki bu Fibonacci seviyeleri. Şurada bir düşüş sonlandı. Tekrardan çıkış başladı. Fibonacci 0.618 36 seviyesinde. Şurası çok güzel çalıştı. Temasları görüyorsunuz. 49-40 seviyesi. Şu bölge 42-72 seviyesi çok güzel çalıştı. Yani 49-40 burada da çok güzel çalıştı. Geldi. 57-65 burada da çalıştı. Ve en son dönüşün olduğu yeri görüyor musunuz arkadaşlar? 20.86 seviyesi. Yani buradan bir dönüş geldi diyebiliriz. Yani en azından düşüş sonlandı ve burada şu an akümüle oluyor, toplanıyor. Yatayda alıcı satıcılar devreye girdi ve buradan hacim gelirse buradan yukarı yönlü bir hareket geleceğini ben kendi adıma düşünüyorum arkadaşlar. Söyleyeceklerim bunlar. Kanalımız yeni arkadaşlar. Kanalıma da abone olup bildirimleri açarsanız ve yayınları beğenirseniz çok memnun olurum. Yayınlar ne kadar çok beğenilip izlenirse YouTube algoritmaları o kadar çok öne çıkaracak ve başka insanlara da önerecektir arkadaşlar. Sosyal medya hesaplarımda da az önce bahsettiğim üzere grafikleri paylaşıyorum. Twitter hesabım Geleceğe Yatırım. Instagram hesabım da Yatırım Geleceği arkadaşlar. Buralardan da grafikleri takip edebilirsiniz. Söyleyeceklerim bunlar. İnşallah zararınız bir nevi de olsa kapanmıştır ve bundan sonrası da borsada yükselişimiz de devam eder. Güzel karlar yakalarız. Dediğim gibi ilerleyen günlerde seçimden sonra en azından hükümet netleştikten sonra borsadaki belirsizlik daha azalacağı için hacim de geleceğini düşündüğüm için çok daha güzel günler bizi bekliyor arkadaşlar. Bundan sonra da o günlerde, yani şimdi hemen değil, hacim geldikten sonra, seçim belirsizliği gittikten sonra da tarama hisseleri, yine kırılım gerçekleşen hisseleri, farklı hisseleri ele alacağım ve bundan sonra inşallah hep birlikte kazanacağız arkadaşlar. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.